Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bitcoin ve altcoin'lerde önemli gelişmeler var. Bunların her bir tanesine teker teker değineceğiz. Yine buna ilaveten yapmış olduğumuz altcoin sepetlerindeki son duruma bakacağız. Bildiğiniz üzere sepetler uzaya fırlamış durumda. Son güncellemelerini inceleyeceğiz beraber. Bunun ardından piyasadaki son durum nedir? Bundan sonraki hedef ne olacak? Hangi altcoin'ler değerlendirilmeli? Fırsatlar nerede? Bunları bir konuşacağız hızlı bir şekilde. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayım ve hızlı bir şekilde analizlere başlıyoruz. Analizlere başlamadan önce hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Kanala destek olmak için abone olmayı, katıl butonunu tıklamayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli yorumlarınızı aşağı bırakmayı yorumlar kısmına unutmayın diyorum. Buna ilaveten çarşamba ve cumartesi günleri katıl üyelerine özel platin ve altın paket için özel canlı yayınlarımız var. Dolayısıyla katıl butonu altındaki paketleri incelemenizi tekrardan hatırlatmak istiyorum. Gelelim şimdi piyasanın genel durumu nedir? Bundan sonra neler beklemek gerekir? Bunları bir konuşalım hızlı bir şekilde. Şimdi ilk etapta Bitcoin'e haftalık bazda bakacak olursak hatırlarsanız bir önceki videoda 60.000 dolar altında bir hafta kapanışının bizim için negatif bir etki yaratacağını, buradaki 60.000 dolar direnç seviyesinin bizim için kritik alan olduğunu konuşmuştuk. Tam olarak da konuştuğumuz şekilde nokta atışı gerçekleşti. 60.000 doların üzerinde bir hafta kapanışı ve gün kapanışı gerçekleştirerek aslına bakarsanız pozitif yukarı yönlü hareketliğimizi devam edeceğimizin sinyallerini vermeye devam etti Bitcoin. Şu anda görebileceğiniz üzere 62.300 dolar seviyesinde seyretmeye devam ediyor. Burada bundan sonra takip edeceğimiz alan arkadaşlar buradaki Fibonacci 1 noktası, yani 64.953 alanı bizim için önemli bir direnç seviyesi olacak. Daha önceki haftalarda aslına bakarsanız burada görebileceğiniz üzere buraya bir iğne attık. Burayı kırmaya çalıştık. Daha doğrusu destek haline getirmeye çalıştık ama ne yazık ki buradan red yedik ve aşağı doğru 59.900 dolar seviyesine kadar bir geri çekilme geldi. Burada önümüzdeki ilk etapta direnç seviyesi bu alan olacaktı. 64.953. Şimdi genel olarak haftalık baktığımızda aslında Bitcoin'in çok iyi bir performans sergilediğini görüyorsunuz hali hazırda. Yeni bir 67.000 dolarlık bir yeni bir ATH seviyesi gerçekleştirdik. Burada MACD'ye bakmak gerekirse MACD'de pozitif durumun devam ettiğini göreceksiniz. Dolayısıyla şu anda panik yapılacak herhangi bir durum söz konusu değil. 60.000 dolar seviyesi de iyi bir şekilde destek olarak çalıştı.
Bunun ardından yine aynı şekilde günlük bazda incelediğimizde burada bir yükseliş kanalımız vardı. Konuştuğumuz üzere yükseliş kanalı aşağı yönlü bir kırılma gerçekleşti. Beklentimiz neydi? Buradaki düşüş kanalı oluşumunda boğaların tepki alımı yaparak aslında tekrardan fiyatı yukarı yönlü buradaki kanalın içine sokmasıydı. Bu da aslına bakarsanız nokta atışı olarak çalışmaya devam ediyor. Şu anda düşüş kanalı içerisindeki trend kırıldı. Tekrardan yukarı yönlü hareketliliğimiz devam ediyor arkadaşlar. Yine bunlardan buradaki konuşmak istediğim bir senaryodan bahsedeceğim size. Hatırlarsanız videolarımda Kasım ayı başı veya ortası 74.500 dolar seviyesinin geleceğini öngördüğümü söylemiştim. Burada görebileceğiniz üzere 1, 2, 3, 4 reversal pattern formasyonu oluşmuştu. Şimdi burada milyon dolarlık soru şu aslına bakarsanız. Bundan sonra hareketimiz bakın şöyle aşağı yönlü indik, 60.000 dolardan desteğimizi bulduk. Şu an fiyat yukarı yönlü gibi seyrediyor. Bundan sonra gerçekten buradan desteğimizi alıp yukarı yönlü 74.600 dolar seviyesine gidiyor muyuz? Yoksa şöyle bir hareket mi gelecek arkadaşlar? Tekrardan burada bir fake out gelip aşağıda kaldıraççı oyuncuları longları patlatmak amacıyla aslına bakarsanız tekrardan bir aşağı yönlü hareket. Hatta burada belki de 57.200 seviyesi bizim için çok önemli seviyeydi, destek seviyesi. Belki de buraya kadar bir geri çekimi, bundan sonra yukarı yönlü momentuma devam mı gelecek? Aslına bakarsanız benim ilk etapta senaryo olarak daha yüksek ihtimalli gördüğüm senaryo bir fake out gelebileceği yönünde. Bu 57.200 dolara kadar iner mi bilmiyorum ama tekrardan bir 60.000 dolar seviyesine veya 59.800 dolar seviyesine kadar bir geri çekilme gelebilir. Dolayısıyla temkinli olmakta fayda var. Ama bu alan içerisinde aslına bakarsanız gelebilecek olan bütün fiyat hareketlilerinin alım olarak değerleneceğini söylemek mümkündür. Özellikle HODL portföyü için tekrardan alımların rasyonel olacağını düşünüyorum aslına bakarsanız. Yine bunlardan hızlı bir şekilde ilerleyelim isterseniz. Bitcoin'in dominansına baktığımızda şu anda 44.85 seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz. Burada bizim için olan altcoin'ler için hareketlilik ne zaman oluşur diye soracak olursanız aslına bakarsanız buradaki 42 ile 39 bandına tekrardan dominansın geri çekilmesi olacaktır. İlk etapta Bitcoin bir şovunu yapacak arkadaşlar. Bunu öyle değerlendirmek gerekir. Şimdiye kadar bütün Bitcoin cycle'larında, döngülerinde hep bu şekilde oldu. Bitcoin öncelikle şovunu, rallisini yaptı. Bunun ardından altcoin'lere para akışı, özellikle ilk etapta büyük olan altcoin'ler, yani bunlar Ethereum ve benzeri olan Layer 1 projelerine akıyor. Daha sonra daha altcoin'lere para girişi gelecektir. Dolayısıyla burada dediğim gibi ilk etapta izlenmesi gereken aslına bakarsanız 42 ile 39 seviyelerine kadar dominansın düşmesi olacak. Yine bunlardan hızlı bir şekilde Ethereum'a bakalım aslına bakarsanız. Ethereum'da oluşan Ters bir obo formasyonumuz vardı. Bu obo formasyonundan sonra bir önceki ATH seviyesi ne kadar bir yükseliş geldi. Buradan red yedik arkadaşlar. Aslına bakarsanız Fibonacci 1.272 4375 dolar seviyesi. Bakın buradan red yedik. Red yedikten sonra fiyat tekrardan aşağı yönlü bir salınım gerçekleşti. Önemli olan direnç seviyesi neydi? Bir noktası Fibonacci, yani 3962 seviyesinin tutulması gerekir demiştik önceki videolarımızda. Tam olarak da böyle oldu. Fiyat şu anda tekrardan yukarı yönlü hareketini sürdürmeye devam ediyor. Burada ilk etapta kırılması gereken alan bir önceki ATH seviyesi olacak. Bu alanın kırılmasıyla beraber önümüzde 4500 dolar seviyesinin olduğunu söylemek mümkündür. İlaveten arkadaşlar Bitcoin'in Mega Rally'de 100.000 dolara gittiği yerde Ethereum'un rahatlıkla 7.000 ile 10.000 dolar arasında bir fiyata sahip olacağını söyleyebilirim. Yine şunu hatırlatmak isterim. Mega Boğa'nın yıldızları favori altcoin'lerin videosunu kartlara ve yine video açıklamasına ekleyeceğim. Buradaki altcoin'leri tekrardan incelemeyen, videoyu izlemeyen arkadaşların incelemesini tavsiye ederim. Yıl sonunda tekrardan bunları bir değerlendiririz, konuşuruz performansları nasıl olmuş gerçekten diye. Piyasa haberlerine geçmeden önce Ethereum'la ilgili yeni giriş yapacak olan arkadaşların buradaki aslında Fibonacci 1 alanının iyi bir giriş seviyesi olacağını düşünüyorum. Özellikle 3962 altındaki her bir alınabilecek Ethereum'un ucuz seviyelerde olduğunu söylemek mümkündür arkadaşlar. Hızlı bir şekilde analizlerimize devam edelim. Dediğim gibi Ekim ayındaki altcoin sepetlerimiz uzaya fırlamış durumda. Bunlardan birkaç tanesini paylaşayım sizinle detaylı olarak. Tüm sepetlerin son durumunu zaten community sayfası üzerinde YouTube'da ve Twitter üzerinden paylaşacağım. 24 Ekim'de paylaşmış olduğum altcoin sepetindeki iki isim güzel performanslar sergilemeye başladı. Burada bir tanesi KCS USDT idi arkadaşlar. Burada kırılmanın gelmesiyle beraber giriş yapılabilir diye söylemiştim. %24.51'lik güzel bir kar rasyosu geldi şu ana kadar. Yine bunlardan GLCH'den bahsetmiştim size. Burada da destek retest alanı iyi giriş olur diye söylemiştim. %59.11'lik bir kar rasyosu geldi. GLCH'den sonra gelelim Ekim ayı içerisinde paylaştığım bir diğer sepetlerdeki coinlere arkadaşlar. Burada KDA'dan bahsetmiştim size, kırılım retest sonrası iyi giriş demiştim. Hali hazırda bugün itibariyle %236.63 gibi muazzam bir kar rasyosu bırakmış durumda. Yine bunlardan datadan bahsetmiştim size arkadaşlar. Buradaki destek seviyelerinin iyi bir giriş olacağından bahsetmiştim. Burada görebiliyorsunuz %102 civarında çok güzel bir kar rasyosu buradan da geldi. Man'dan bahsetmiştim size arkadaşlar. Matrix. Burada da destek çok iyi giriş seviyesi olarak bahsetmiştim. %62.68'lik güzel bir kar rasyosu geldi. Buradan da Phantom'dan konuşmuştuk. Retest iyi giriş demiştim size aslına bakarsanız. Buradan da hali hazırda yaklaşık olarak %169.32'lik güzel bir kar marjı geldi. Phantom arkadaşlar çok iyi bir proje.
Dolayısıyla bunu uzun vadede cüzdanlarda tutmanın faydalı olabileceğini düşünüyorum. Yine bunlardan Near'dan bahsetmiştim 2 Ekim'de size. Retest çok iyi giriş demiştim arkadaşlar. Buradan alanlar yaklaşık olarak %86.82 civarında güzel bir kar rasyosunu cebe indirmiştir. Yine bunun ardından Enjin'den bahsetmiştim. Enjin'de trend retest alanı iyi bir giriş olarak söylemiştim size. Burada da yaklaşık olarak %46.21'lik bir kar marjı geldi. Axie Infinity'yi konuşmuştuk arkadaşlar. Riskli bir ürün demiştim. Dikkat edilmesi gerekir. Burada çanak formasyonunu çizmiştik. Birebir nokta atışı çalıştığını görüyorsunuz. Burada da yaklaşık olarak %58.39'luk bir kar marjı geldi. Solana'yı konuşmuştuk. Burada 153 dolar ve altı iyi bir giriş olarak söylemiştim. %43.14'lük bir kar marjı buradan da geldi. Yine buna ilaveten Atom'u söylemiştim arkadaşlar. Destek retest çok iyi giriş alanı demiştim veya üst bandın kırılması. Burada aşağı yönlü fiyat çekildi. Bu fiyatın çekilmesiyle beraber aslında da destek retest olarak belirttiğim alanlardan giriş yapan arkadaşlar yaklaşık olarak %38.66'lık bir kar rasyosunu cebe indirdiler. Bunlar sadece Ekim ayı içerisinde paylaştığım bazı coinler arkadaşlar. Gelelim Bloktopia'ya arkadaşlar. Bloktopia biliyorsunuz da IDO projesindeyken bahsediyordum size. Gerçekten muazzam bir proje. Arkadaki isimler çok iyi. İşbirlikleri muazzam. Roadmap çok iyi. Dolayısıyla buradaki projede kazançların çok yüksek olacağından, geleceği çok iyi olduğundan söz etmiştim. Değerlendirebilen arkadaşlar şu anda aslına bakarsanız hali hazırda 254x gibi muazzam bir kar rasyosunu elde etmiş oldular. Burada hala yukarı yönlü trend devam ediyor görebileceğiniz üzere. Bundan sonra almak gerekir mi diye soracak olursanız uzun vade tutmak için arkadaşlar belli bir miktarda almak faydalı olur diye düşünüyorum. İyi bir giriş seviyesi nedir diye soracak olanlar için buradaki Fibonacci 0.618 yani 0046 seviyesinin iyi bir giriş alanı olduğunu söyleyebilirim. Burada herhangi bir retestte burada alandan giriş yapılabilir. Yine bunun ardından şunu da paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Herhangi bir altcoin yatırımı yapmadan önce hiçbir zaman ama hiçbir zaman tamamen duymuş olduğunuz analizlere güvenerek yatırım yapmayın. Mutlaka kendi araştırmanızı yapıp kendi analizlerinizi de üzerine koyup ancak ve ancak sizin için rasyonel olması durumunda yatırımlarınızı yapın ve burada sizi üzmeyecek yatırımlar yapmak en önemlisidir. Buna ilaveten stop loss koymayı hiçbir zaman unutmayın. Stop loss'suz işlem yapan adam mutlaka kaybetmeye mahkumdur. Bunun altını çizeyim. Dolayısıyla akıllı bir şekilde, aklı salim bir şekilde, rasyonel bir şekilde yatırımlarınızı yönetmenizi tekrardan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu coinleri arkadaşlar nereden bulabilirim diye soran birçok arkadaşımız var. Bunları aslına bakarsanız videonun altına yorumlar kısımlarına KuCoin borsası için referans linki bırakıyorum. İsteyen arkadaşlar komisyon indirimli olarak oradan kayıt olabilirler. Dediğim gibi buradaki birçok aslında gem projeyi oradan tespit edip analizlerin doğrultusunda sizlerle paylaşıyorum. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde haberlerimize.
Bitcoin'in genel olarak borsalardaki miktarı şu andaki all time low'la karşı karşıya, yani en dip seviyelerde piyasada, borsalardaki Bitcoin miktarı. Bu neyi gösteriyor? Bitcoin'i alan arkadaşlar dışarıya, yani sıcak cüzdanlara ve soğuk cüzdanlara bunu taşıyor. Bu da şunun göstergesi aslına bakarsanız şu an hiç kimsenin Bitcoin satma gibi bir eğilimi yok piyasada. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi aslında şu anda küresel piyasalarda sürmekte olan enflasyon etkisi arkadaşlar. Gerek Avrupa'da gerekse Amerika'da tarihi enflasyon seviyeleri görülüyor. Dolayısıyla birçok insan bu enflasyondan korunmak adına deflasyonist bir yapıya sahip, deflasyonist bir koda sahip olan Bitcoin'e sarılmaktadır. Dolayısıyla buradaki Bitcoin rallisinin tekrardan devam edeceği yönünde bir işaret olduğunu söylemek mümkün olacaktır. Yine bunlardan bir diğer aslına bakarsanız on-chain verisine baktığımızda yeni adreslerdeki miktarın arttığını göreceksiniz. Burada aslında 2021'deki bir önceki ATH seviyesine geldiğimiz noktada en top seviyeye ulaşmıştı yeni cüzdan açılımları. Burada da tekrardan aşağı dip seviyelerinden yukarı yönlü bir trendin gelmekte olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni açılan cüzdan miktarı giderek artıyor. Bu da neyi gösteriyor aslına bakarsanız? Piyasaya yeni yeni oyuncuların geldiğini gösteriyor. Yine bunlardan güzel bir haberimiz var aslına bakarsanız Mastercard Bitcoin işlemleriyle ilgili bir çalışma içerisinde. Dolayısıyla yakın bir zamanda Bitcoin ile Mastercard arasında bir ortaklık ve hatta Mastercard üzerinden Bitcoin alışverişinin yapılabilmesi söz konusu olabilir. Bu bizim için çok pozitif bir haberdir Bitcoin fiyatı üzerinde. Yine bunlardan baktığımızda aslına bakarsanız Amerika'da Senatör Rand Paul Bitcoin dünyanın aslında değer saklama aracı olarak kullanılabilir şeklinde bir açıklaması oldu. Halihazırda politika yapıcıları tarafından bu tür şeylerin Bitcoin destekleyici sözlerin söylenmesi aslına bakarsanız giderek Bitcoin'den bir haber olan insanların Bitcoin hakkında bilgi sahibi olmasına da sebebiyet vereceği için yeni oyuncuların gelmesi adına iyi bir adım, güzel bir haber olduğunu söylemek yerinde olacaktır arkadaşlar. Bunlardan bir diğer haberimize baktığımızda Plan B'yi biliyorsunuz. Plan B çok ünlü bir Bitcoin analistidir arkadaşlar. On-chain analisti. Burada aslında yapmış olduğu S2F modeliyle ilgili olarak şunu paylaşmış. Bitcoin'de boğa rallisinin ikinci bacağı başlıyor demiş. Burada görebileceğiniz üzere ilk etaptaki yeşil alan aslında ilk açık yeşil alan daha doğrusu 100.000 dolar seviyesi bunun ilk hedef noktası olduğunu görebilirsiniz. Burada bir önceki boğa rallilerine göre. Yine bunlardan paylaşacağım bir diğer haber aslında borsalardaki Bitcoin miktarı dibi görürken BTC balinalarının sayısı artıyor. Az önce paylaşmıştım size on-chain verileri üzerinden. Bunun göstergesi neydi? Kimse Bitcoin'i satmak istemiyor arkadaşlar. Herkes tutmak istiyor. Niye herkes tutmak istiyor? Buradaki fiyat hareketinin daha da yukarı yönlü olacağından herkesin inanışı tam. Yine bunlardan Elon Musk'a bakalım. Elon Musk yaklaşan enflasyon baskısı konusunda uyardı arkadaşlar. Burada güçlü enflasyon baskısıyla karşı karşıya olabiliriz demiş Elon Musk. Burada aslında söylemiş olduğum şeyle paralel bir durum söz konusu. Dünyada aslında makro ekonomide yüksek bir enflasyonla mücadele söz konusu.
Burada Bitcoin'in deflasyonist bir koda sahip olması sebebiyle birçok kişi giderek paralarını güvende tutmak adına Bitcoin'e yönelecektir. Burada zaten MicroStrategy ve Jack Dorsey'nin hali hazırda bu konuyla ilgili olan görüşlerini de okuyabilirsiniz. Yine bunun ardından Tesla Bitcoin ödemelerini yakında yeniden başlatabilir haberi var. Burada aslına bakarsanız yakın zamanda Tesla'nın sunmuş olduğu 3. çeyrek belgelerinde kripto paralar ile işlem yapma uygulamasını gelecekte yeniden başlatabileceğini belirtmişler. Dolayısıyla bu da çok pozitif bir haber. Yani tekrardan bahsetmiş olduğum 74.600 seviyesine gelmemiz için bu tür güzel haberlere ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunlardan özetlemek gerekirse arkadaşlar şu anda Bitcoin'de ve altcoin'ler için şu anda piyasa gayet olumlu olarak ilerliyor. İlk etapta dediğim gibi Bitcoin şovunu yapacaktır. Buradaki şovun nasıl olacağı ile ilgili dikkat edilmesi gereken seviyeler 60.000 dolar altına fiyatın sarkmaması, sarkması durumunda buradaki 57.200 dolar seviyesinin bizim için ciddi bir destek olacağı, buradaki yeni alımlar için fırsatlar oluşacağı yönünde görüşümdür. Yine bunun ardından dominansla ilgili olarak da dominansı ne demiştik aslına bakarsanız buradaki 42 ile 39 bandın aşağısına gelmesiyle beraber altcoin'de show başlayacaktır arkadaşlar. Bunu tekrardan altını çizelim. Bugün için paylaşabileceğim kritik analizler bunlardır arkadaşlar. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, katıl butonuna basmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorumlarınızı yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.